Proje sonuçlarının yaygınlaştırılması ve kullanılması ile ilgili faaliyetler Erasmus+ proje döngüsü içerisinde önemli bir yer tutmaktadır. Yaygınlaştırma, proje başarılarını ve sonuçlarını mümkün olduğunca geniş bir kitleye yaymak anlamına gelirken, sonuçların kullanılması, projelerin tamamlanmasının ardından projenin çıktıları yoluyla ilgili sektörlere katkı sunulmasını ve projenin sürdürülebilir olmasını sağlamaktadır. Yaygınlaştırma olmadan sonuçların kullanımı, sonuçların kullanımı olmadan da projenin ve daha geniş anlamda Erasmus Plus programının hedeflerine ulaşması mümkün olamayacaktır. Bu doğrultuda Erasmus Plus proje sahiplerine ve potansiyel yararlanıcılara proje sonuçlarının yaygınlaştırılması ve kullanılması konusunda bilgi vermek ve rehberlik etmek amacıyla bir yayın hazırladık. Yayınımızda yaygınlaştırma stratejisi ve planı, proje sonuçlarının kullanım stratejisi ve planı, yaygınlaştırma mekanizmaları, proje sonuçlarının kullanım mekanizmaları, başarılı yaygınlaştırma ve kullanım çalışmalarının özellikleri başlıklarına yer verdik. Siz de proje sonuçlarının yaygınlaştırılması ve kullanılması yayınımızı daha detaylı incelemek isterseniz internet sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.